Her yıl Eylül ayının ikinci perşembe günü kutlanan Batman'ın Gercüş ilçesine bağlı Becirman köyünde 826 yılından bu yana kutlanan ve gelenek haline gelen Seyit Bilal anma etkinlikleri için hazırlıklar başlıyor. İki sezon Petrolspor Yönetim Kurulu üyeliğinin yanı sıra basın sözcülüğü ve as başkanlık görevini yapan avukat Orhan Güzel, Petrolspor'dan ayrıldı. Pınarbaşı Mahallesi Migros karşısında bulunan VB Döner ve Köfte Salonu'nda lezzet konuşuyor diyen mekan sahibi Veysel Bingöl, herkesi bu lezzete ortak olmaya davet ediyor. Batman Petrolspor'un yeni yönetimi belli oldu. Kulüpten yapılan açıklamaya göre Abdülvahap Akbaş kulüp başkanlığına devam edecek. Kulüpte ikinci başkanlığa Yalçın Güneştekin, as başkanlığına Bayram Demirhan ve Yunus Öndaş, futbol şube sorumluluğuna Cahit Tok, basın sözcülüğüne Yunus Emre Toprak, sportif direktörlüğüne ise Yunus Kana görevlendirildi. Esnaf ziyaretlerine devam eden Hüdapar Batman Merkez İlçe Başkanı Muhammed Şerif Durmaz, ekonomik sıkıntı yaşayan esnafın vergi yükünün hafifletilmesi gerektiğini belirtti. İşkur Batman İl Müdürlüğü ile Milli Eğitim Müdürlüğü arasında imzalanan protokol kapsamında 4,5 aylığına toplum yararına programlar kapsamında 420 işçi alınacak. Başvurular 24-26 Ağustos'ta İşkur'un web sayfasından alınacak. Taze doğranmış zırh salatası ve mezesiyle müşterilerin memnuniyetini kazanan Ciğerci Çavuş, ilçe otogarı yanında iki dönümden oluşan otantik bahçesinde konuklarını ağırlamaya devam ediyor. AK Parti Batman Milletvekili Ziver Özdemir, Mardin'in Derik ilçesinde meydana gelen kaza nedeniyle ilçeye taziye ziyaretinde bulundu. Batman Esnaf ve Sanatkarlar Odası ile Kısa Yol Kişisel Gelişim Kurs Merkezi arasında eğitim hizmetleri protokolü imzalandı. Protokol kapsamında oda üyelerinin çocuklarına %25 indirim imkanı sağlanacak. Batman Çayı kenarında yapımı devam eden İstiklal Parkı projesinde çalışmaların %75'i tamamlandı. 177 dönüm arazi üzerine kurulacak parkta süs havuzları, yürüyüş parkurları, bisiklet yolu, ağaçlar, aydınlatma direkleri, spor alanları, çocuklar için macera oyun grupları, barbeküler, piknik masaları, sulu park oyun grupları yer alacak. Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Ekrem Canalp, konut sorunu, kentsel dönüşüm ve mucurlu yollar hakkında konuştu. Vali Canalp, kentin konut ihtiyacını karşılamak zorundayız. İçme suyu için bütün alternatifleri değerlendirmeliyiz. Özel idarenin sıcak asfaltı kent için iyi bir şans ifadelerini kullandı. Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Ekrem Canalp, kentte 11 parselin satışına yönelik tepkilere yanıt verirken ihtiyacımız varsa alırız, ihtiyacımız yoksa satarız ya da koruruz dedi.
Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Ekrem Canalp, su ve ulaşıma getirilen zamlara açıklık getirirken su ve ulaşımda zarar ediyoruz. Hesap kitap yapmak zorundayız, dedi. Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Ekrem Canalp, parkların VC eksiğinin giderileceğini belirtirken parkları açık ihaleyle işletmeye vereceğiz, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 13 Eylül'de Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesinin detaylarını açıklayacak. 12 bin üyesiyle Türkiye Emekliler Derneği Batman Şubesi emeklileri şimdiden bilgilendirmeye başladı.